Ah, selamun aleyküm. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayvanlarımıza iyi bakalım. Evet, onlara eziyet etmeyelim. Evet.
Abisin abi abi.
Bakıyor sağa sola.
Al kucağına kucağına.
Ben bakayım ben.
Kucağına.
Gel bakayım kucağıma. Gel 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 gel. Bebeğim gel. Bayramı da çekiyor. Bir de ayağa kalkayım.
Ama çok gürültü var burada ya.
Olsun.
Ayağa kalkma.
Ne yapalım?
Evet. Bir çıta. Tamam, kediyi göster ya.
Kedi bak. Havluya bak bakayım. Havluya havluya. Havluya bak. Bak havluya da havluya bak. Bak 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 bak. Bak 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 görüyor musun? Bak. Bak bak sana bak bak bak. Bak yakıştı bak. Bunlara iyi davranalım. Bunlara iyi davranalım arkadaş.
Sen kedi dili bilmiyor musun? Şöyle bir kedilerle konuşamıyor musun?
O kedilerle konuşulur ya.
Miyav miyav yapacaksın.
Miyav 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 miyav. Mama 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 mama. Mama istiyorsun değil mi mama? He? Mama ister bu.
Yok, Taner onun mamasını verdi.
Verdin mi mamasını?
Bana öyle dedi.
Verdim mamasını. İyi bir omuzuma çıksın bakayım çıkabilir mi? Aha. Aha. Bak. Atlama atlama. Atlama. Atlama bak. Kuyruk sallayın. Ha bak ha. Ha.
Evet.
Görüyor musun? Görüyor musun? Ha. Atlama atlama. Ha. Görüyor musun?
Evet.
Ha. Aha. Ha. Oy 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 oy.
Yeter mi? 2 dakika oldu.
2 dakika mı oldu?
He, ezan okunacak.
Ha, ezan okunacak değil mi?
Evet, kapatıyorum.
Kapat o zaman. Selam.